Yatırım Kulübü'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Borsa İstanbul tarafında yüzde bir buçuğa varan pozitif bir seyir, vadeli tarafta ise yüzde bire varan alıcılı bir seyir söz konusuyken otuz iki doksan beş on üç seviyesinde ise dolar T L tarafında işlemden geçiyor diyelim. Evet, dezenflasyon sürecini biraz daha e, kurcalamaya devam etmek istiyorum ki bundan sonraki süreçte merkezin alanı ne kadarlık bir alanı olacak? iki bin yirmi dörtte e, faiz indirimi konuşmaya başladık. iki bin yirmi dört için bu imkan tanınacak mı? Özellikle yerli yatırımcı nezdinde Türk lirası varlıklarından bir çıkış riskini beraberinde getirir mi? Kendisiyle değerlendirelim istiyorum. T S K B Baş Ekonomisti ve Direktörü Doktor Burcu Ünüvar bizlerle birlikte. Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Evet, şimdi konuşmama başlamadan önce dezenflasyon süreci diyorum. Dezenflasyon süreci olarak tanımlayabilir miyiz? Geçtiğimiz hafta almış olduğumuz enflasyon verisi yüzde ikinin altında gelmesi. Dezenflasyon süreci olarak tanımlamak için iki ay, üç ay daha beklemek gerekir mi? Nasıl tanımlarsınız?
Bence henüz dezenflasyon süreci dememek, e, daha doğru olur. Eskiden madde sepetimiz vardı biliyorsunuz. Onun içindeki difüzyona, yayılıma bakardık. Yani toplam madde sepetinin içerisinde fiyatı artan ürünler, sepetin yüzde kaçı, fiyatı sabit kalan ürünler ve fiyatı düşen ürünler diye o difüzyona bakardık. E, birincisi o difüzyonun şu anda çok fazla olduğunu, sepeti göremiyoruz ama difüzyonun çok fazla olduğunu bize düşündürtecek bir şey yok. Ana kalemleri görüyoruz. İkincisi yönetilen, yönlendirilen fiyatlardan bir yukarı yönlü baskı gelecek. Zam, yani kamu zamlarından yukarı yönlü baskı gelecek. O nedenle bence henüz dezenflasyonist süreçte değiliz. Evet, baz yılı etkisiyle e, göreceğiz. Toplam talepte, iç talepte bir yavaşlamayla birlikte bir takım fiyat artışlarının beklenenden daha az olduğunu görebiliriz. Ama fiyat artışı olmayacak anlamına gelmiyor bu. Dolayısıyla hala yüksek enflasyonlu ve enflasyon riski de yüksek. Sadece enflasyonu değil, enflasyon riskinin de yüksek olduğu bir ülke olarak yolumuza devam ediyoruz.
Hı hı.
Güzel adımlar attık mücadele için ama henüz zaferi kazanmış değiliz.
Peki o zafer ne zaman? Yani o tünelin ucundaki ışık ne zaman görülür? E, iki bin yirmi dördü pas mı geçmek gerekiyor bunun için? Çünkü biz yüzde ikilik enflasyonun işte yüzde ikinin altında bir enflasyon verisini alınca hemen şunu konuşmaya başladık. Faiz indirimi ne zaman olur? Eylül ayına ilişkin bir faiz indirimi göründü mü, görünmedi mi şeklinde bunları konuşmaya başladık. Bunlar bir risk oluşturmaz mı enflasyon açısından?
Tabii oluşturur. Yani tüneldeki ışığı nasıl tanımladığımız da çok iyi, önemli diye düşünüyorum. Örneğin fiyat istikrarı diye tanımlamalıyız bunu.
Hı hı.
Kesinlikle bir enflasyon seviyesi diye tanımlamamalıyız. Önce fiyat istikrarı deyip sonra seviyenin adını koymalıyız bence. Fiyat istikrarı dediğiniz zaman çünkü geldiğiniz noktanın Düşük enflasyonun inşallah varmak istediğimiz noktaya kalıcı olacağından bahsediyoruz. Dolayısıyla bizim amacımız sadece enflasyonu belli bir seviyeye düşürmek olmamalı. Bunu kalıcı olarak o seviyede tutmak olmalı. Hedefimiz yüzde beş, ona gidilecek daha çok çok yol var. O yüzden de e, ara duraklar belirliyoruz kendimize. İlk ara durak işte o hedefin e, bizim için hala anlamlı olduğuna ikna etmek. İkinci ara durak bunu parçalayarak, bölerek yirmi dörtte bir yerde, yirmi beşte daha düşük bir yerde olacağını ikna etmek. Ama bunu yaparken şu anda riskler bizim için iyi haberlerden daha fazla. Sizin o bahsettiğiniz süreci tehdit etmiyorum dediğiniz konular son derece canlı. O nedenle bizim biraz daha temkinli mesajlar vermeye hem piyasa oyuncuları olarak hem Merkez Bankası olarak devam etmeye ihtiyacımız var.
Karar alıcı tarafta olsaydınız, merkezin e, bu süreç içerisinde ne zamana dair bir faiz indirimi konuşmasını piyasaya ya da bu mesajı vermesini isterdiniz?
Evet, karar alıcı olsaydım daha çok verim olurdu. Öncelikle o verileri biz de görmek istiyoruz.
Hı hı.
Ama şunu söyleyebilirim ki faiz indirimine ben böyle yekten karşı olan bir iktisatçı değilim. E, çünkü nasıl ki yüksek enflasyon aslında bir belli alanlarda servet transferi ise yüksek faiz de yine bir servet transferidir.
Doğru.
Tasarrufu olana getiri sağlayan başka şekilde bir servet transferidir. O yüzden e, sahada gördüğünüz enflasyonla ve enflasyon beklentileriyle uyumlu olmayan bir yüksek faizde de çok ısrar etmemek gerekir. Düşük faizde ısrar etmemek gerektiği gibi. Ve hep altını çizmek istiyorum. Faiz indirimi yapmak sıkı para, para politikası uygulamakla çelişmeyebilir. Enflasyondaki iyileşmeden daha sınırlı bir indirim yaparsınız. Hala sıkı para politikası uygularsınız. Kesinlikle şu anda faiz indiriminden söz etmezdim, politika yapıcı olsaydım. En erken bunu yapabileceğim kafamdaki tarihte Kasım, Aralık olurdu. Ondan öncesi değil.
Peki burada e, şimdi dün mesela önemli makro verileri de aldık. Biraz bunu iş gücü piyasasıyla da irdelemek istiyorum. Orada güzel bir veri geldi. Yani iş gücü piyasasında bir kademeli soğumaya işaret etmiyor. E, dolayısıyla bunu sadece mevsimsellik bir etki olarak nitelendirebilir miyiz? Ya da hizmetteki canlılık halen daha oradaki e, etkiyi koruyor ve bu da bir enflasyon sepeti içerisinde o hizmet enflasyonunun katılığının devam ettiği süreci mi gösteriyor bize? Yoksa burada artık yaz ayları sonrasında bir soğuma beklemek normal midir?
Ben Türkiye'deki enflasyonun e, istihdam piyasalarından beslenen bir e, enflasyon olduğunu düşünmüyorum.
Hmm.
E, erkeklerde iş gücüne katılım yüzde yetmişin üzerinde, kadınlarda ise maalesef ancak yüzde otuz beşin üzerinde. Dolayısıyla bizim iş gücü piyasasına yaklaşımımız, gençlerde işsizlik düşüyor ama e, hala yüksek. Bizim iş gücü piyasasına yaklaşımımız onun e, enflasyonu ne kadar beslediğiyle ilgili olmamalı da daha yapısal bir e, emek dönüşümü üzerinden olmalı diye düşünüyorum. Orada bir yavaşlama, e, evet iç talepte beklediğimiz yavaşlamanın e, endüstriyel etkileri paralelinde olacaktır diye düşünüyoruz ama çok keskin de beklemiyoruz dürüst olmak gerekirse. Çünkü hala ihracat tarafında Türkiye'nin e, çalışmaları devam ediyor. KOBİ'leri ayakta tutacak, destekleyecek bir akım olmasını bekliyoruz oradan. E, İstihdamda gördüğümüz veri e, Mayıs verisi.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemde işte e, hizmetler sektöründe bahsettiğiniz gibi yaz aylarında e, kadınların e, iş gücüne katılımını da biraz destekler, gençlerin iş gücüne katılımını da destekler. Bir miktar canlanma görürüz. Sonrasında zayıflığı görürüz ama çok da böyle keskin bir çöküş öngörmüyoruz açıkçası.
Yani aslında şunu diyebiliriz, iş gücü piyasalarında kademeli bir soğuma olmadı. Dolayısıyla enflasyonla mücadelede de şu an yol kat edilmedi ifade etmek pek doğru olmaz. İki e, ilişki, yani iki veri arasında çok kuvvetli bir korelasyon görmek e, mümkün değil diyorsunuz. Peki şimdi dün Mehmet Şimşek'in e, önemli veriler sonrasında yapmış olduğu açıklamayla birlikte devam etmek istiyorum. Enflasyonu düşüreceğiz, gelir dağılımını iyileştireceğiz. Şimdi Doktor Burcu Ünüvar, özellikle Türkiye'nin şu an en önemli makroekonomik sorunlarından bir tanesi gelir dağılımındaki adaletsizliğin e, derinleşmesi. Ve bu özellikle pandemi sonrasında çıkan ve kur kriziyle birlikte de ortaya çıkan, başlayan yolculuğun daha da derinleşerek devam etmesi. Nasıl bir politika güdülerek gelir dağılımındaki adaletsizlik iyileştirilecek? O Gini katsayısındaki yükseliş biraz daha dengeye getirilecek. Vergiyle mi çözülür bu sadece?
Çok teşekkür ediyorum. Aslında yine bir önceki sorudan devam etmek istiyorum. İstihdam piyasalarıyla enflasyon arasında bir ilişki yok demiyorum ama enf-, Türkiye'nin enflasyonunun geldiği noktada o enflasyonu düşürmek için bakacağınız ilk yer emek piyasaları değil demek istiyorum.
Hmm.
Çünkü Türkiye'nin Sayın Bakan'ın da çok güzel tespit ettiği, söylediği, bizim de gündelik hayatta yaşadığımız üzere, e, gelir dağılımında bir, e, sıkıntısı var. E, şimdi gelir biraz daha bu anla ilgili. İşte maaşınız, bizim servet dağılımında da bir, e, sıkıntımız var aslında. Servet ise yıllara sari birikimi gösteriyor. Vergi, evet, bu işin içerisinde vergi çok çok önemli.
Ama sadece vergiyi almaktan bahsetmiyorum. Biraz açıklamaya çalışayım. Şimdi evet, kimden vergi aldığınız çok önemli. Daha önce vergi almadığınız grupları da sisteme sokmanız gerekiyor. E, kayıt dışıyla mücadele. Üst gelir grubunu nasıl vergilendirdiğiniz çok çok önemli. Bunu yaymak gerekiyor. İşte bu çok söylenen, çok da doğru olan bir şeydir. Biz habire harcamalardan vergi alan, dolaylı vergilerle büyüyen bir ülkeyiz. Biraz daha kurumlar vergisini de konuşmak gerekiyor. Bunu genele yaymak gerekiyor. Ama bir diğer konu da ve bu geliri çok etkileyen bir şeydir. Sadece nasıl vergi aldığınız önemli değildir. Aldığınız verginin karşılığında vatandaşlarınıza nasıl hizmet verdiğiniz önemlidir. Yani eğer o vergi karşılığında artık vatandaşlar özel sağlık hizmetinin peşinde koşmuyorsa, çocuklarını özel okula göndermek istemiyorsa bunun bir gelir etkisi olacaktır. Dolayısıyla kamu hizmetlerinin iyileştirilmesi de e, gelir dağılımını, e, daha doğrusu hissedilen etkiyi iyileştirmek için kısa vadede çok anlamlıdır. Gelir dağılımı için evet, maliye politikası bu nedenle çok kilit.
Evet, şimdi e, yani bence öncelikli olarak, öncül olarak çözülmesi gereken bir nokta ama elbette bunun çıkış noktası da enflasyonla mücadele. Peki iki bin yirmi dört e, enflasyon yıl sonu beklentiniz nedir e, Doktor Burcu Ünüvar?
Yüzde kırk civarında.
yüzde kırk civarında bunun yakalanabileceğini düşünüyorsunuz.
kırk, evet, evet.
Peki burada bir e, yani enflasyon, yani iki bin yirmi beşe dair beklentiyi belirlerken küresel konjonktürü de işin içerisine kattığınız noktada riskler nedir? Bizim faydalanacağımız avantajlarımız nelerdir? Fırsatlarımız nelerdir? Bu fırsatları lehimize nasıl çevirebiliriz? E, ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim. Şimdi e, dünyada eğer bir faiz indirimi döngüsü olacaksa, ki biz olmasını bekliyoruz.
Hı hı.
İşte Avrupa Merkez Bankası e, attı, bir adım daha gelebilir.
Doğru.
Bu yıl içerisinde Fed'den yine bir adım gelebilir. Bu dünyada faiz platosunu bir miktar aşağı getirirse bizim göreli sıkılığımız daha yukarıda olabilir. Bu bize bir avantaj sağlayabilir ama Türkiye'nin enflasyon hikayesi çok fazla ithal bir hikaye değil açıkçası. Ben şey açıklamalarına çok fazla katılmıyorum. İşte Covid'de tedarik zinciri bozulduğu için böyle oldu vesaireye katılmıyorum. Bizim kendi iç hikayemizle, fiyatlama davranışlarındaki bozulmaların da etkisiyle olan bir şeyden bahsediyorum.
Doğru.
Dolayısıyla buradan belki para politikası da bir miktar destek gelebilir ama bu çok fazla olmayacaktır. Bizim asıl fırsatı yakalayacağımız yer Türkiye'nin ihracatı üzerinden olacak. Çevresel ürünler dediğimiz bir alan var. Türkiye ihracatında yaklaşık yüzde sekiz on paya sahip. Türkiye burada hem pazar payını arttırıyor hem fiyatlarını arttırıyor. Bu alanda işte bunun bir sanayi politikasına dönüştürülmesiyle birlikte Hem enflasyonla mücadelenin iç talep üzerinden devam edebildiği bir süre, çok da arzu etmeyiz bunun uzun vadeli olmasını, ama aynı zamanda emek piyasalarının ihracat üzerinden desteklendiği bir model kurulabilir. Şu anda şartlar bunun için elverişli. Gelişmekte olan ülkelere sermaye akın akın gelecek diye beklemiyoruz iki bin yirmi beşte ama hikayeniz iyi olursa çekmeye devam edebilirsiniz.
Hı hı.
Ben Türkiye'nin hala sermaye çeken bir gelişmekte olan ülke olacağına inanıyorum. Burada tek, e, sıkıntı, e, Amerika seçimlerini görmemiz gerekiyor. O ciddi bir belirsizlik kaynağı olacak.
Yani aslında iki bin yirmi dörtte de belirsizlik tablolarının, o gri bulutun yer almış olduğu bir yılın ikinci yarısına e, yine girmiş oluyoruz. Peki şimdi e, dün yine Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu bir açıklama vardı. Ülkemizin dış kaynağı erişimi artarken finansman maliyetleri düşüyor diye. E, sosyal medya hesabında özellikle hazinenin dolar tahvili ihracına ilişkin bir değerlendirmede bulunurken orada dört kat talebin gelmesi ve e, buna yakında ihraçta mesela A B D tahvilleriyle getiri farkı dört buçuk yılın en düşük seviyesine gerilemesi. Tüm bu detaylarla birlikte elbette e, enflasyondaki o kademeli yavaşlama politikaları olan inanç ve güvenin inşası derken gelinen nokta mesela burada hakikaten dış erişimin arttırdığımız bir süreç içerisinde ne kadar etkili kullanabiliyoruz?
Şimdi tabii o kaynağı alıyorsunuz, ne yapıyorsunuz sorusu da çok önemli. Yani etkin kullanmanın, e, ölçüsü ne diye baktığımızda sadece gidip borçlanmak değil etkin kullanmak.
Hı hı.
O parayı alıp ne yapıyorsunuz? Kamu açısından sormuyorum. Onların takvimi son derece belirli, e, ne yapacakları belli ama ülke olarak baktığınızda özel sektörünüz gidip borçlandığında sonra o parayı ne yapıyor, yatırım, e, olarak mı kullanıyor? Bunlar çok önemli. Ben Türkiye'nin yakın son bir iki yılda bıraktığı hikayesiyle kıyaslandığında önümüzdeki bir iki yılının hikayesinin çok daha iyi olacağını düşünüyorum. O nedenle Türkiye fiyatlamalarında böyle lineer bir iyileşme değil ama dönemsel sonuçları gösterdikçe bir üst basamağa çıktığımız iyileşmelerin olmasını bekliyorum. Kredi notunda da iyileşmeler öngörüyoruz. Bu da, e, Türkiye'nin sermaye piyasalarına erişimini iyileştirecektir. Ama biz zaten, hani ben yirmi yıldır Türkiye ekonomisiyle ilgili, e, yorum veriyorum. Bu dönemin içerisinde hiçbir zaman Türkiye özel sektör içinde, kamu içinde sermaye piyasalarına erişimde bir sıkıntı öngörmedim. Bir miktar maliyet sıkıntısı öngörmüşümdür. Borç çevirmemizde sorun olmaz. Yine olmayacağını düşünüyoruz. Maliyetler küresel anlamda faiz indirimine gidilecekse iyileşecektir. Türkiye'nin hikayesi iyileştikçe iyileşecektir. Ama şu soruyu sormak baki. Bu parayla Türkiye'nin kapasitesi mi iyileşiyor, yatırım hikayesi mi düzenleniyor, onu nasıl kullandığımızda çok çok önemli olacak.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Peki tasarruf tarafını nasıl e, yorumluyorsunuz? Yani şimdi maliye kanadının evet para politikasını uzun süredir, hatta bu genel seçim sonrasında e, değişen ekonomi yönetimi, Merkez Bankası yönetimi derken epey bir tartıştık. Orada büyük de bir yol kat edildi ve dolayısıyla Bugün gelinen noktada da maliye kanadına bakıyoruz. Maliye kanadında da tartışmalar sürerken tasarruf tarafını ya da kamu harcamaları tarafını biz büyüme verisini aldığımız noktada o kırılımı ben burada açıklarken hangi taraftan gelen talep mi yine destekleyecek? Kamu harcamalarında ne kadarlık bir kısıntıya gidildi bu süreç içerisinde? Nasıl yorumluyorsunuz maliye kanadını bu enflasyonla mücadele içerisinde?
Evet, bu çok da zor bir soru aslında. Çünkü tasarruf nereden tasarruf edeceğinize göre tartışmalı da olabilir, son derece isabetli de olabilir. E, israf olan kalemlerin, e, gerekli olmayan kalemlerin kapatılması, tasarruf bu şekilde yapıldığı takdirde son derece olumludur. Yine kamu üzerinden söylüyorum, e, bu kalemlerin faydaları düşünülerek yapılacak tasarruf son derece olumludur. Ama eğitimden tasarruf etmemelisiniz, kamunun sağlık hizmetlerinden tasarruf etmemelisiniz. O nedenle e, biraz eski bir metrik, örneğin bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya bakılması sadece sayısal bir metrik. Çok uzun yıllardır da bunu aslında biz kullanmamak gerektiğini söylüyoruz. Bütçenin kalitesine bakmak daha önemli. Bunun e, daha orta vadeli bir konu olduğunu kabul ediyorum. Şu an enflasyonla mücadele ediyorsunuz çünkü.
Evet.
Evet, orada bazı sonuçlar vermek zorundasınız. Ama o tasarrufun e, zaten düşük gelir grubundaki insanları vurucu şekilde yapılmasının genel e, adalet duygusuna da desteği çok iyi olmayacaktır. Şunu hatırlayalım, fiyat istikrarı amacımız bizim bir toplumsal mutabakatla yola çıkmamızla başlıyor. Merkez Bankası dokümanlarımızda da bu vardır. Enflasyon hedeflemesi böyledir. Dolayısıyla toplumsal mutabakatı bozmamanız gerekiyor enflasyon hedeflemesine ulaşmak için. Bu denge gözetildiği sürece elbette son derece anlamlı.
Çok teşekkür ediyorum Doktor Burcu Ünüvar katıldığınız için, detaylandırmalarınız için diyoruz ve güzel bir e, seans günü diliyoruz. T S K B Baş Ekonomisti ve Direktörü Doktor Burcu Ünüvar bizlerle birlikteydi. Şimdi bir kez daha gidiyoruz.